Değerli takipçilerim, hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugünkü videomun konusu bu iş kazalarıyla ilgili. Gerekse meslek hastalığı olsun, gerekse de iş kazası olsun. Ben bununla ilgili siz değerli takipçilerime kısa bilgi aktarmak istiyorum. Burada halk arasında hep bilinen bir yanlışı düzeltmek istiyorum. İşte işçi eğer iş yerinde bir meslek hastalığına yakalanırsa veya da çalışırken geçirdiği bir kaza, iş kazası, bunlar genellikle bu SGK kurumuna bunlar bildirmiyorlar. Neymiş efendim? İşte biz bunu kuruma bildirirsek işveren ceza alır. İşveren niye ceza alsın? Bu yanlış bilgi. Bu kesinlikle böyle bir şey yok. Yani bir işçi çalışırken iş yerinde geçirdiği bir kaza veya da bir meslek hastalığına yakalanırsa bunu SGK bildirmesi, kurum onlara herhangi bir ceza yazmaz. Böyle bir kurumun da böyle bir kanunu yok, böyle bir hakkı da yok yani. Ancak eğer işçi geçirdiği kaza veya da hastalık aldığı rapor %10 ve üstüyse bu sefer SGK o işverene bir ceza yazar. Ne de cezası? Bu cezada işveren gerektiği önlemleri almamış, gerektiği önlemleri almadığı için bir ceza çıkarır. Ancak rapor eğer %10 ve altında kaldıysa bu işveren bunu gerekse işveren olsun gerekse işçi olsun bunu kuruma bildirirse kurum onlara herhangi bir ceza yazmaz. Böyle bir ceza yazma yetkisi de yok, böyle bir hakkı da yok yani. Böyle bir ceza çıkmaz onlara. Çünkü bunu açıkça kanun yazıyor. Diyor ki herhangi bir iş kazası geçirirsen ya da meslek hastalığına yakalanırsan mutlaka bunu kuruma bildirin ki yarın ileride bir kurum bunu araştırıp da bunu öğrenince size daha sonra bir ceza çıkarmasın diye siz bunu zamanında 3 gün içinde kuruma mutlaka bildirin yani. Raporda eğer %10 altındaysa herhangi bir ceza çıkmaz. Ancak rapor %10 olsa bile veya da üstü bile olsa eğer işveren gerektiği önlemleri aldıysa yine ceza çıkmaz. Ancak işveren kusurlu bulunursa, raporda %10 ve üstü çıkarsa işveren gerektiği önlemleri almamış, almadığı için de o zaman bir ceza çıkar. Yani işveren eğer gerekli önlemleri aldıysa, raporda %10 ve üstü de olsa, altı da olsa işveren niye ceza çıksın? Böyle bir şey çıkamaz. O yüzden siz siz olun, gerekse işveren gerekse işçi olsun. Eğer iş yerine geçirdiğiniz en ufak bir kazayı bile bunu mutlaka kuruma bildirin ki burada herhangi bir ileride sizin başınız ağrımasın diye, ileride SGK bunu tespit ederse size bir ceza çıkarmasın diye bunu siz 3 gün içinde mutlaka kuruma bildirin. Evet, bugünkü videom da bu kadardır. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.